Evet arkadaşlar, videoyu arkadan doğru geçtim ama öne şu anda beni göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar Ankara'dan bu yana ilk videomuz olacak sizlerle. Bu şekilde bir görüntü yapayım dedim. Bakalım aracımız sizlere herhangi bir şekilde güzellik yapacak mı? Şimdi başımıza gelen olaylardan da sizlere bahsetmiş olacağım arkadaşlar. Şunu da şuraya bağlayalım. Uy, lan gel buraya. Yok şuradan. Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Aracın üzerindeki şu tozdan dolayı kusura bakmayın. Ee, dün büyük bir file, yani çok kuvvetli bir rüzgar çıktı arkadaşlar. Şurada gözümüzü çok atmasın. Şuraya koyalım. Ee, bu rüzgardan dolayı arkadaşlar gerçekten büyük sıkıntı yaşadık. Ee, camlar da açıktı, hamle yapamadık. Ee, o sayede de tabii içerisine bayağı bir toz girmiş oldu. Şimdi biz Ankara'dan geldikten sonra arkadaşlar büyük bir sıkıntı yaşadık arabayla alakalı. Ee, ve başıma gelenlere sizlerle paylaşmak istedim. Ve bundan sonrası için de e, arabanın dilinden anlamayan hiç kimse için herhangi bir arabayı övmeyeceğim. Onu da söyleyebilirim. Bu arabanın kötülüğüyle alakalı bir durum değil kesinlikle. Ama bazı ustaların art niyetinden dolayı. Bakın tüm ustalardan kesinlikle bahsetmiyorum. Benim bildiğim çok güzel ustalar var arkadaşlar. Memnun olduğum, sıkıntı yaşamadığım. Ama e, gerçekten sıkıntı yaşadığım insanlar da oldu. E, şimdi bakalım. İlk önce arabayı bir çalıştıralım. Bakalım arabamız şu an benzinde tek seferde çalışacak mı? İlk önce oradan başlayalım. Ondan sonra da konuyu beraber bir konuşalım. Bismillahirrahmanirrahim. Çalıştı. Ve şu anda tabii ki sadece e, arabada benzin var. Tüp olayını dönüşte yapacağım inşallah. E, olayımız şu arkadaşlar, biz Ankara'dan geldik. Gece on ikide geldik zaten, sizlere kapanış videosunu yapmıştık. Ondan sonrasında arkadaşlar e, bizim arabamız sabahleyin e, ekmek almaya gittim de maalesef benzinde hiç çalışmadı. Hiç ama yani böyle niyet bile etmedi. Ben e, o ilk çalıştırmayı vurdurarak yaptım. Tabii daha öncesinde böyle bir şey başıma gelmediği için e, tüpte hani manuel olarak da nasıl çalıştırılabileceğini bilmiyordum. Bir şekilde araba tek başına geri çektim evin orada, aşağı doğru sallandırdım, çalıştı. Ondan sonrasında ekmeğimizi aldık geldik, evde yemeğimizi yedik. Ee, ondan sonra çoluk çocuk bir köye çıkıp, daha sonra çoluk çocuk demeyelim, köye çıktık. Çoluk çocuğu almaya hanımla beraber arabaya kontak vurduk, yemedi. Vurdum, yemedi. Vurdum, yemedi. Vurdurmak istedim. Bu sefer de yemedi arkadaşlar. Vurdurmama da izin vermedi. Yani vurdururken bile almadı. Böyle gır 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 dedi, inat etti, almadı.
Lan ne edeyim ne etmeyeyim acaba ne olabilir gibisinden tabi bilgimiz yok. Bu arada da çeyrek deponun da daha da altında bir benzinimiz vardı. Ee, bununla beraber arkadaşlar biz bir süre hani kullandık, birkaç deneme yaptık falan filan derken aracımız birkaç gün normal çalıştıktan sonra tekrardan vazgeçti. Bu arada yola çıkabiliriz, yeter kadar ısındı. Yani şimdi eski araba olduğu için arkadaşlar e, bu arabanın motorunun yağlanmasına ayrı bir önem vermem lazım. Arada bir de bunda bir şey sanki hissediyor gibiyim. Şimdi arkadaşlar ondan sonrasında Trabzon'a bir yolumuz düştü. Trabzon'a yolumuz düşmüşken dedim ki bir, bir yerine soralım. Sonuçta bilmediğimiz şeyler bu arabada tabii ki çıkacak. Biz sonuçta bu arabanın uzmanı değiliz. Biz Sprinter'ın uzmanıyız. Sprinter'la alakalı her türlü bilgimiz var. Ee, benim Nurettin Ustam, tabii Nurettin Ustam kötülemiyorum ilk başta hemen söyleyeyim. Benim Nurettin Ustam dedi ki e, aracında da elektrik aksamıyla alakalı bir sıkıntı var dedi. Bununla alakalı da anlayacak olan usta dedi. İşte şu usta, ismini şimdi vermeyeceğim. Çünkü arabanın e, gerçek derdini tam anlamıyla hallettikten sonra arkadaşlar e, vatandaşın ismini de verebilirim. Çünkü insanlar gidip kandırılmasın kardeşim. Şimdi arkadaşlar e, ben gittim o arkadaşın yanına. Biraz da sıra bekledim. Orada bir tane W yüz kırk kasa Mercedes vardı. Bir tane S beş yüz olaraktan balina kasa vardı. Yani beş yüz sel diyelim biz ona. Ondan vardı işte yüz doksan kasalar vardı falan filan. Orası bayağı var. Gösterge panellerin tamiratını falan yapıyor arkadaş. Onlar orada. E, kablo tertibatını yenilemesini yapıyor. Orada bana bir kablo tertibatının yenilenmiş halini gösterdi. Gerçekten çok güzel. Hoşuma gitti. Bakın hoşuma giden kısımlarını söyledim. Yalnız e, konuşma tarzı da insana güven veriyor. Şimdi arabaya baktı. E, bir çalıştırdım onu. Kaputu açıkken orada çalıştır dedi. Tabii ki geç aldı. Orada bir hamle yaptı. Araba bir aldı. Ondan sonrasında dedi ki tamam gel dedi. Senin reçeteni bir çizeyim. Ruhsatını al gel dedi. Ruhsatımızı aldık. Bilgisayarda e, bilgi sistemine girdi. Yani bunun e, şaseden doğru e, bilgi sistemine girdi. E, P M S beyninin koduna baktı. Dedi ki bunun P M S beyni değişmiş ve bu P M S beyni buna uygun değil. Tüm sıkıntıların yüzde sekseni bundan kaynaklanıyor dedi. Bunu bir kere kesinlikle değişmemiz gerekiyor dedi. Bak bu kesinlikle değişmemiz gerekiyor. Bunun da e, sadece beyin fiyatı arkadaşlar yirmi dört bin lira civarı bir fiyat söyledi. Bak bunu orada ben size zaten şimdi az sonra o e, onun bana verdiği kağıttaki yazıları göstereceğim. Ondan sonrasında dedi ki arkadaşım dedi bunun dedi büyük ihtimalle dedi kablo tertibatında da yani üst kablo tertibatında da sıkıntılar olmaya başlamıştır. otuz yaşında araba dedi. Eğer ki kablo tertibatında dedi sıkıntı varsa dedi bunu değişmek zorundayız dedi.
Tamam, doğru, çok doğru bir kelime. Zaten ben kablo tertibatının ne derece sağlıklı olduğunu bilmiyorum. Sadece gördüğüm kadarıyla yani arabanın bana hissettirdikleri bakımından kötü olmadığını düşünüyorum. Öyle umut ediyorum en azından. Tamam dedim. O da olsun bakalım. Yani eğer ki bozuksa, eğer ki yani yüzde yetmiş o da sıkıntılıdır dedi. Onu da yapacağımıza yüzde yüz inanıyorum dedi. O da ortalama dedi on sekiz buçuk lira civarı tutar dedi. Arkadaşlar yirmi dört bin lira on sekiz buçuk lira aklınızda bulundurun. Sonrasında dedi dur dedi gel bakayım buraya dedi. Kontağı çevir dedi. Çevirdim. Senin dedi ee, kelebek de dedi sarmıyor dedi. Hani kurumuyor dedi, pardon kurumuyor dedi. Senin kelebeğin de yük-, yüksek ihtimalle de arızalı gibi gözüküyor dedi. Buna da dedi değişirsek dedi on on iki bin lira, pardon sekiz on iki bin lira arasında bir fiyat olur dedi. Değişirsek dedi bakın ama yani ama e, yüksek ihtimalle bozuğa benziyordu, kurumuyor dedi. Ama bana demek ki hani kuruma olayı e, kablodan dolayı da yapabilir demedi arkadaşlar. Sadece e, direkt değişme olayından bahsedildi. Sonrasında dedi ki bu e, yağ basınç sensörünün olduğu yerler işte bu hani e, ne derler ona marş motorunun şarjlamasının falan filan olduğu yerde bir kablo tertibatı demeti daha varmış. O demette de sıkıntı olma şansı yüksek dedi. O demeti de değişebiliriz dedi arkadaşlar. Ee, onu da değişirsek yani o ve bir tane daha onlar da toplamda yedi bin lira civarı tutuyor. Sıkıntılı ise bakın onlar sıkıntılı ise dedi. Ve araç yaklaşık maksimum dedi beş günde altı günde biter dedi. Yani bir hafta dedim. Yani ben kendim dedim ki bir hafta o zaman dedim ortalama o zaman. Evet dedi bir hafta olabilir dedi. Bu arada bu kamera düzgün gösteriyor mu? Şunu bir kontrol edelim mi? Bakayım görüntüye. Sanki biraz kaymış gibi de. Görüntüyü aç lan. Hı. Evet. Herhalde iş görür. Şurada zaten çok fazla bir yolumuz kalmadı arkadaşlar. Aa, ekmek alacaktık. Neyse alırız. Bakayım daha kayacak yolu yok herhalde zaten. Arkadaşlar bir haftalık bir süreçte bu arkadaş e, arabayı yapacağını söyledi. Tek marşta alacağını söyledi ve bizden yaklaşık altmış beş bin lira talep etmiş oldu. Tüm her şey olursa. Zaten tüm her şey olursa derken en sondaki iki kablo demetine çok fazla bir şey söylemedi arkadaşlar. Ee, şu arkadaki kamerayı ben bir tabi düzenleyeyim şurada ya. Kafaya taktım.
Evet. Şurada dursun şu bakayım. Şimdi beni göreceksiniz arkadaşlar. İki tane mikrofonla beraber. Çünkü artık böyle ses olayından bu kadar sıkıntı yaşadım ki seste sıkıntı olmasını istemiyorum. Anlıyor musunuz? E, sorunsuz olmasını istiyorum. Bakalım şimdi bizim görüntü nerelere gitmiş. Ya arkadaşım niye kayıyorsun bu kadar ya? Niye, niye, niye? Niye ya? Heh. Kal burada. Tamam. En azından dayanır herhalde oraya kadar. Gördüğüm kadarıyla böyle güzel görüntü. Kapı sesine kurban olayım. Bakın arabanın sesinde çalışmasında bir sıkıntı yok. Çalıştıktan sonra gitmesinde de sorun yok. Ha. Şimdi o arkadaştan çıktım arkadaşlar. Arabayı vurdum marşa almadı. Vurdum marşa almadı. Ondan sonrasında hani arkadaşlar böyle bir şekilde illaki yolda kalanınız olmuştur. Yolda dizel arabayla hatta benzin arabayla kaldığınızda ne yaparsınız? Benzin bittiğinde hani depodan e, o havanın atılması için kontağı iki üç defa döndürürsünüz değil mi? Ben de o şekilde yaptım. üç defa yaptım. Araba böyle çalışır gibi oldu. Sonra kapattım. beş defa yaptım. Hani bekledikten sonrasında beş defa yapınca araba az önceki gibi aldı. Ondan sonrasında arkadaşlar bir beş dakika on dakika daha sürdüm arabayı. Tekrardan bir marşa vurdum. Aynı şekilde yani beş defa şey yaparaktan yine aldı. Sonra gittim benzinliğe. Ee, bu benim her zaman gittiğim Go Petrol'e geldim arkadaşlar. Go Petrol'ün orada arkadaşlar bir e, denemesini yaptım. Yani pardon, e, Go Petrol'de arkadaşlar beş yüz liralık benzin aldım. beş yüz liralık benzin alınca e, benzinimiz e, ya, çeyrekle yarım arasına kadar çıktı. Ve orada bir marşa vurdum, tek seferde aldı. Ondan sonrasında arkadaşlar Araklı'ya vardım. Dükkan oraya geldim. Kapattım. İşimi gördüm, çalıştırdım, aldı. Kapattım, çalıştırdım, aldı. Kapattım, çalıştırdım, aldı. Ondan sonrasında e, işte markete bilmem nereye oraya buraya gittim arkadaşlar. Hani işim gereği lazım olan şeylerden dolayı. Baktım onlarda da kapat dedim. Kapattım aldı, kapattım aldı. Hiçbir sıkıntı yok yani. Gerçekten. Ondan sonrasında arkadaşlar e, baktım ki bunun derdi ne P M S ne işte kablo ne bilmem ne. Bu arabanın dedim başka bir derdi var. Onunla alakalı biraz araştırma yaptım. E, şu ekmeği bir alayım geleyim arkadaşlar. Öyle devam edeceğiz. Ekmeğimizi alalım arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Çalışma prensibini <clears throat> öğrenmeye kalktık. Ee, sonrasından arkadaşlar öğrendim ki bu arabanın benzin basınç regülatöründe bir sıkıntı olabilir diye düşündüm arkadaşlar. Ee, ve hani çünkü geri kaçırıyor ya. Ondan sonrasında her çalışmamazlık yaptığında ben ee, arabayı aynı şekilde böyle kontağını iki üç defa açıp kapataraktan çalıştırmayı denedim. Bu e, bana şey verecekti arkadaşlar, ne derler ona, bir bilgi verecekti en azından benim için. Şu arabayı da bir geri gelelim. Hop. Hı. Buradan tek seferde alır mı bu bizim deve? Almaz. Zorlamaya gerek yok. Baktım ki sorun olmamaya başladı. Yani baktım ki benzinde sürekli çalıştırabildim. Şimdi arkadaşlar motor ısındı. Şu an arabanın hızlanışına bakın. Sizce şu an doksan beşe çıktım. P M S beyni, cartı curtu kablosu sıkıntılı olan bir araba yaklaşık iki yüz metre olmamıştır yani. Burası iki yüz metre değildi benim bildiğim ama hadi iki yüz metre diyelim ya, fazla fazla atalım, ne olacak? iki yüz metrelik bir mesafede bu kadar güzel kusursuz bir hızlanmada yüz kilometreye çıkabilirim arkadaşlar. Ve arabada e, bu hani geri kaçırma ile alakalı düşünüyorduk ya arkadaşlar. O onları düşünmeden öncesinde de araba hani bin devir, bin, e, benzinde bin yüz bin devir civarlarında, tüpte de bin altı yüz devirlerde falan e, çalışma yapıyordu rolantide. Ben e, hemen burada arkadaşlar şu sağ tarafta akünün hemen arka tarafında benzinin rolesi var. E, yani tertibatın rolesiyle alakalı. Roleye bir bakayım dedim. Role ile alakalı da bir video izledim arkadaşlar. E, videoda role arızalıysa e, iki tane pini, yani orada e, biri otuz da diğerinin numarasını hatırlamıyorum. İki tane pini birbirine köprüleme yapıyor arkadaşlar. Ve o şekilde yerine takıyorlar. Eğer ki araba düzgün çalışmaya devam ediyor, yani düzgün çalışmaya başlarsa birkaç denemede de bu sefer o rolenin içerisinde işlem yapıyorlar. Yani rolenin arızalı olduğunu görüyorlar. Ben de o roleye bir bakayım diyecektim. Şöyle bir e, role bir elime attığımda role biraz boş geliyordu. Yerine biraz sıkılaştırdım. Ondan bu yana arkadaşlar arabanın devri de düzeldi. Ee, sabah çalıştırması, öğlen çalıştırması, akşam çalıştırması birçoğu zaman düzeldi. Şu an araba neredeyse, bakın neredeyse diyorum çünkü yüzde yüz değil, neredeyse yüzde doksan oranında bu çalıştırma problemi düzelmiş oldu arkadaşlar.
Bakın şu anda devir gayet güzel duruyor. Mesela bakayım devir şu an neredeyse yani, yani mesela burada şöyle söyleyeyim. O kadar küçük bir dalgalanma yapıyor ki. Bakayım sizi ben hemen ön tarafa alabiliyor muyum? Şurada şimdi bantları da tutturmuşum. Bu telefon bu arabanın şeyinde durmuyor. Arkadaşlar komik bir şekilde. Gel bakayım buraya Tosun Paşam. Evet. Şöyle yaklaştırayım arkadaşlar. Bakın. Çok az bir şey böyle hani elli birim falan oynuyor oynamıyor yani. Bir daha mesela sizlerle beraber bir deneme yapalım. Bak çalışmayabilir yani. Deneme olaylarında ben hiçbir zaman e, garanti vermiyorum çünkü daha olayı tam çözümleyemedim. Şu an kontak, yani şu an arkadaki sesi çok beğenmedim. Bakalım. Çalıştı. Bu kadar basit. Size o zerzevatın yerinde göstereyim kabalama. Ondan sonrasında zaten eve geçeyim, yemek yiyeyim arkadaşlar. Şu bandajları da alalım tam komedi şimdi evde çocuklar başlayacak bana gülmeye. Evet, bismillah. Oo, dışarıda rüzgar varmış ya. Ay maşallah, benim anahtarım cebimde. Evet arkadaşlar bakın şimdi. Senin kapanma sesine kurban olayım ya. Kapıyı açmayacağım burada. Hemen ha bu akünün altında şurada bir plastik var arkadaşlar. Plastiğin arka tarafında kalıyor bu röle. Yani şu, tam şu konumda kalıyor. O röleyi sıkılaştırdım. Sorunum şimdilik çözüldü gibi. Ama ben yine de benzin basınç regülatörünün bir kontrol edilmesine e, bakacağım. Çünkü onun içerisindeki e, diyafram sıkıntı yaşamış olabilir. Bu arada dün arkadaşlar bildiğin çamur yağmış arabaya. Şunun pisliğine bakar mısınız ya? Bakın şuna ya. Leş. Cama bak. <laughs> Batmış batmış. Yani başım arkadaşlar bu tarz bir olay geldi. Sizlerle ben şu kapıyı bir tabi kapatmak istiyorum. Sese bakar mısınız ya? Ee, yani böyle bir durumda şimdi arkadaşlar bana dönelim ya, arabayı boş ver. Evet, bana döndünüz şimdi arkadaşlar. Şimdi böyle bir durumda ha böyle gelelim buraya bir oturalım. Şu an çok komik duruyor mikrofonlar ama hele ki şu mikrofon çok komik duruyor. Evet. Bir düşünelim şimdi. Hiçbir insan normalde araba konusunda e, bilgi sahibi olmak zorunda değildir. Bunu bir bilelim.
Yani hani biz biraz meraklıyız, yani ben bilmiyorum, hani biliyorum demiyorum. Sadece biraz e, yani fizyolojisini, şeklini, şemalini, yani motorun nasıl çalıştığıyla alakalı biraz teknik bilgimiz var. Ama tutup da bana deseler ki şu motoru sök, ha, sökerim ama içeriğinde bir şey yapabilir miyim? <laughs> Yapamam. Bir şeyler yapıyoruz ama hani tutup bir usta kadar asla. Ama yani e, hiç yani hiçbir insan durup dururken yani e, böyle arabayı sular seller gibi öğrenmesine gereksinimi yok olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bu yana doğru gelelim. Heh. Abi araba da belki gözükür şuradan. Heh. Ama e, insanlar art niyetli olduğu zaman ne yapılabilir onu da bilmiyorum. Ya bir düşünsenize ya. Ulan beni kararttın oğlum, arabayı gösterin de beni kararttın. Boş ver, araba gösterme, beni göster. Şimdi insanlar ne yapsın? Şimdi normal bir vatandaş gitti, devlet memuru, adamın altında var yüz yirmi dört. Hoşuna gidiyor ya, bunu kullanacak. Normalde parası var. bir milyonluk araba da alır, iki milyonluk da araba alabilir. otuz kırk bin lira para alıyor adam. Ama gitti şimdi bu adama, bu adam bunları dedi. Bu adam bunu mecbur verecek. Eğer ki bir sorunu varsa ve bu adamın bu konuyla alakalı bir bilgisi yoksa ve bu arkadaşı tavsiyeyle gidilmişse bu adama itimat edeceksin. Ne yapacak adam? Değişecek belki. Yani orada e, parçalardan sallıyorum. üçer beşer bin lira kar aldı diyelim. üç beş bin liradan normal işçilik parası aldı diyelim. Hani elli altmış bin lirada on beş bin lira daha para kazandı diyelim. Benim param altmış beş yetmiş bin lira gitti diyelim. Ya suç. Yani bana göre suç. Niye arkadaşım, benim arabamda eğer ki sallıyorum üç yüz lira, beş yüz lira, bin lira, bir buçuk lira masraf varsa bana niye elli altmış bin lira masraf çıkartıyorsun? O değişecek, bu değişecek, bu değişmez, o değişecek, o değişecek, şu şey yapacak falan gibisinden. Hatta şöyle yapalım arkadaşlar. Bir daha kamerayı öbür tarafa çeviriyorum. O ee, şey var ya, ne diyorlar ona? Kelebek ya. Bunu kelebeğin bakalım kurup kurmadığını sesinden hep beraber bakalım. Bu sefer dönelim yani, hadi. Arkadaşlar bakın kelebeğimiz bu zaten. Şimdi arabayı bir çalıştıralım bakalım. Kelebekte ince bir inleme sesi var mı yok mu hep beraber bir görelim. Zaten onu hiç duymuyorsan Allah rahmet eylesin demektir. Şimdi kontağı çeviriyoruz. Döndük geliyoruz buraya. Bakalım şu anda bir ses var mı? Evet. Bu kelebek sesi. Hadi bir daha çalıştıralım bakalım çalışacak mı? Deniyoruz ama yani ben şu anda hala sorunu çözdüm çözmedim onu bilmiyorum ha. Bakalım çalışacak mı? Hadi bismillah. Çalıştı.
Evet. Makinemiz itinayla çalışmıştır. Evet, bu kadar. Bu kadar basit. Ha, şeyi de göstermez açmış ama şu arkadaşlar amfinin kablosunu mazur görün. <laughs> Ona e, şuraya bir e, çoğaltıcı alacağım. Çoğaltıcı alamadığım için üşengeçlikten şu sistem bu kadar dağınık duruyor. Hiç hoşuma gitmiyor ama maalesef benim dediğim role tam bunun arkasında arkadaşlar. Şunun hemen tam şu mevkide rolemiz arkadaşlar. O rolenin benzerinden burada başka bir tane daha var mı? Ya zaten numarası falan var. Ben size şimdi bir benzerinin numarasını göstereceğim internetten. Alıp şu anda ekrana koymuş olacağım. Oradan görebilirsiniz. Şu P M S beynimiz arkadaşlar. Ee, kablo tertibatımız falan filan derken bir şeyler olacaktı yani. Bir kapatalım kaputumuzu. Evet, kaputumuzu kapattık. Olayı gördük arkadaşlar. Bugünkü konumuzun mevzu bu. Şimdi ben gidiyorum yemeğe. Şöyle bir takalım. Anahtarımızı da alalım. Bu arada biliyorsunuz arkadaşlar, bagaj açma modülümüz şu anda çalışıyor. Kapı kilitliyken de, yani diğer kapılar açılmadan da olay oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Tabi bunun yayını biraz daha ayarlayacağım. Bu hepten havaya kalacak. Şu pisti tabi görüyorsunuz. Hop, tekrar açılıyor. Güzel bir olay bence. Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Bir sonraki videoda en azından bu arkadaşla alakalı sorunu tam anlamıyla ne şekilde çözdüğümü de sizlere bahsedeceğim. Şu anda düzelmiş gibi gözüküyor ama tam emin olmam lazım ki bir başka Müslümanın başına geleceği zaman o Müslüman benim videoyu açtığı zaman diyecek ki arkadaş bu böyleymiş, buraya ben bir bakayım. Veyahut da bu böyle değilmiş. Yani en azından bir bakmasını istiyorum. Bir işe yarasın yani. Başımıza gelen olayları bir başkası da başına gelecek bir durumdur sonuçta. Ee, yanmayın yani, gerek yok. En azından birkaç yeri kontrol edelim. Gerçekten de e, o arkadaşın dediği sorunlar da olabilirdi. Ama onlara gelmeden önce bakılması gereken yerlere bu şekilde bakmış olduk arkadaşlar. Sorunu çözdüğümüz zaman sizlere bir video daha kesinlikle yapacağım. Buna emin olabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Herkese hayırlı hafta sonları.